Sayın izleyenlerimiz, Bafra'mızdan bizi seyreden herkese saygı sevgilerimizi sunuyoruz. Herkese hayırlı günler diliyoruz. Şu anda Bafra on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'ndayız. Şu anda arka planda görmüş olduğunuz gibi Bafra'mıza ilk TOGG arabası giriş yaptı. Bunu da iş insanı Sayın Ahmet Erdem tarafından Bafra'ya getirildi. Biz hayırlı uğurlu olsun diyoruz Bafra ve bölgemize. Ahmet Erdem, iş insanı Ahmet Erdem'le ilk önce kendisiyle bir tanışacağız. Ondan sonra da hayırlı olsun dileklerimizi ileteceğiz. Yalnız hayırlı olsun demeden, Ahmet Bey'i arabadan indirmeden önce şöyle hani merak ettiler ya vatandaşlarımız. Ben de şöyle merak ediyorum. Bakın bunun şöyle yaptılar hani ilk çıktı da. Ya bunun egzozu var mı? Ya bunun egzozu yok dediler. Biz de baktık gerçekten egzozu yok. Erdem Bey, ilk önce hayırlı olsun diyoruz.
Evet. Sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Allah'ım utanım, Allah'ım kazasız belasız yolculuklar nasip eylesin diyoruz.
Amin. Amin inşallah.
Çok güzel e, Bafra'mıza bir yeni TOGG kazandırdı.
Ya evet. Bafra'mıza.
İlk önce sizi bir tanıyalım.
Tabii. Ee, ismi Ahmet Erdem. Doğalgaz işiyle uğraşıyoruz Bafra'mızda. iki bin on üç yılından doğru Alkanlar Doğalgaz firmasının kurucusuyum. Aynı zamanda gıda üzerinde de market işletiyoruz. Kendi marketimiz var, Erdem Süpermarket olarak. Ee, işte Bafra'da esnaflık yapıyoruz. TOGG çekilişinde ee, dedik biz de yazalım, bu bizim milli gururumuz. Dedik şansa. Ee, şans yüzümüze güldü. Biz de ee, baktık hak sahibi olarak ee, çekilişte kazandık. Daha sonrasında tabii e, bekleme süreci oldu. Onlardan sonra e, aracımızı bugün Allah izin verirse işte Allah nasip etti, teslim aldık.
Aldınız. Teslim aldınız.
Evet, bu bizim için e, çok gurur verici bir durum. Gerçekten ülkemiz için olsun. Yani şöyle söyleyeyim, hani sadece Bafra'mız için değil, Türkiye'miz için. Yani yerli otomobilimiz olması e, bize gurur veriyor. Yani bugün şöyle söyleyeyim, çok güzel, çok üstün teknolojik bir araç yapılmış.
Evet.
Bu araç şöyle söyleyeyim, hani bu özellikler olmasa bile bizim milli gururumuz olduğu için, yerli aracımız olduğu için bizi daha da bir farklı gururlandırıyor yani.
Yani normalde Ahmet Erdem isterse daha değişik arabalar, daha üstü model arabalar alabilirdi.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Hani ekonomisi olarak.
Evet, evet. Aynen, ama kesinlikle milli olması ve e, yerli aracımız olması, bu bizim tamamen gururumuz.
Ama sizin bunu tercih etmenizin nedeni
Yani öyle söyleyeyim, ülkemizin gururu. Yani yılların bir özlemi vardı. Zamanında biliyorsunuz bir araç çıktı, bir sebeplerden dolayı çıkartamadılar. Ama sonunda başardık yani. Hı?
Bafra'mızın ilk TOGG arabasını Bafra'mıza soktunuz.
Evet, ilk TOGG aracı evet bize geldi.
Hayırlı olsun diyorum. Bafra on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'na böyle güzel bir giriş yaptınız.
Evet, evet.
Biz de sizleri bekledik, geldiniz.
Teşekkür ederim.
Bugün test sürücünüzü yaptınız.
Sağ olun, teşekkür ederim. Evet, test sürücümüzü yaptık. Ee, akıllı cihaz olduğu için bayağı bir özellikleri var. Ee, tam iki saat boyunca e, teslim almadan bir e, Onları bize gösterdiler, hani şey yaptılar, testten önce özelliklerini anlattılar.
Alalım.
Biz onları
Evet, siz nereden geldiniz?
Ben yurt dışından geldim.
Yurt dışından geldiniz. Siz de inceliyorsunuz. TOGG'u nasıl buldunuz?
İnceleyeyim bakayım. Çok şahane. Yapılmayacak bir araba yani. Maşallah. Yapanlara da Allah razı olsun.
Ne istiyorsun? Teşekkür ediyorum.
Arabayla beni de çekebilir misiniz?
TOGG arabasıyla. Şöyle. Ahmet Aferin. Adın ne senin?
Elizan.
Efendim?
Elizan.
Elizan.
Evet.
Tamam Elizan. Evet Ahmet Bey. E, arabaya bindik. Normalde e, önde iki kişi kemer takar dedik.
Evet.
Gerçekten çok korunaklı bir araba.
Hı hı.
Şu anda biz iki kişi taktıydık. Sonradan arka taraftakiler takmadığı için, kemer takmadığı için uyarı verdik.
Evet, onlar için de uyarı verdi araç.
Güzel bir araba.
Aynen.
Burada başka yani bir özellik neler var?
Ya şimdi şöyle bir şey, e, biz yolda giderken sürekli mesela diyelim ki banka işlerimizi halletmeye çalışıyoruz. Yani şurada şu küçük ekranda telefonu elinize almadan, hatta ayrıyetten telefona kablo mablo hiç uğraşmadan buraya koyuyoruz, şarj alıyor. Aynı zamanda da bütün e, işlerimizi şuradan e-devlet olsun, e, telefonda yapabileceğimiz, internette yapacağımız bütün işlemleri yolda bir yandan giderken veya durduğunuzda veya bekleme yaptınız, araçta hiç sıkılma yok. Yani istediğiniz işlemleri buradan yapın. Banka işlemlerinizi buradan yapın. Ödemeleri buradan yapabiliyorsunuz. Ve şu ekranın yani şu büyüklüğü, yani e, bir de görüş şeyi çok aydınlık diyelim yani. Bazı araçlarda kör nokta çok olur ama bu araçta öyle bir kör nokta yok. Yani görüş şeyi çok güzel, açısı. Ee, yani rahat bir araç.
Evet, diğer yakıtlara göre nasıl?
Tabii ki diğer yakıtlara göre şöyle söyleyeyim. Şimdi mesela e, benim benim diğer bir araç kilometrede dört T L yakıyor. Benzinli bir aracım var. Ama bunda kilometre bir T L. Yani yüzde yirmi yetmiş beş tasarruf oluyor.
yüzde yetmiş beş tasarruflu bir araba diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Yani e, artık hem hava kirliliğine karşı diyelim ve cebimize cebimizden fazla para çıkmaması için, hatta ülkemizde diyelim ki yakıtı dışarıdan aldığımız için ülke e, şeyine, ekonomisine katkısı oluyor bu elektrikli araçların.
Evet Ahmet Bey, hatırlar mısınız? İlkokuldayken yerli malı, Türk'ün malı, her Türk onu kullanmalı dedik ve e, zamanı geldi diyoruz.
Evet. Evet. Aynen. Aynen.
Gerçekten yerli malı bir TOGG arabası.
Tabii ki. Ve yılların da bir özlemi var tabii ki. Bizim ülkemizin e, zamanında e, yerli bir araç maalesef yollara çıkartılamamış nedenler, bazı nedenlerden dolayı. Ama artık hani e, bu bizim milli bir gururumuz ya. Yani insan duygulanıyor yani şu araca binip yani şu sokaklarda Türkiye'mizde gezmesi bile bizim için çok ayrı bir, yani benim için çok ayrı bir e, gurur diyelim yani. Yoksa tabii ki daha da iyilerine binebilirdik. Daha da teknolojik olan araca binebilirdik. Ama bizde bunun yeri çok apayrı yani, öyle söyleyeyim.
Evet, şu anda ise Irmak Seddi'nde, Sette Parkı'ndayız ve arkamızda ise Bafra'mızın geleneksel gelin köprüsü var.
Gelin Köprüsü.
Bu bir simge olmuştu. Bafra'mızın da bir simgesi daha oldu diyelim. TOGG arabası köprü, he, to, TOGG'u köprüye getirdik diyelim ve gerçekten ee, demin de söyledik, abartmıyoruz.
Gelini köprüye getirdik. Evet. Aynen Toku.
Bafra'mızda hep ilkleri gerçekleştiren bir iş insanı Ahmet Erdem Bey, gerçekten sizi kutluyoruz.
Evet. Teşekkür ederim. Evet.
Bunların oluşmasına emeğe geçen büyüklerimize siz de,
Tabii ki büyüklerimize, Cumhurbaşkanımız olsun, emeğe geçen, yani en alt kademeden tutalım en üst kademeye kadar hepsinden teker teker Allah razı olsun diyorum. Yani ülkemize, e, vatanımıza bu aracı kazandırdıkları için çok mutluyuz ve teşekkür ediyoruz hepsine teker teker ayrı ayrı.
biz de sizlere teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Tekrarından da Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Amin.
Allah utandırmasın diyoruz.
Allah razı olsun.